Bu temizlik konusundaki arkadaşlarımızın söylediklerine katılıyorum. Gerçekten 10-15 senedir Maltepe bölgesinde oturuyorum. Küçükyalı'daydım daha önce de. Sokaklarımız bizlere yakışmayacak derecede hakikaten çok, yani inanın çöp dolu. Araba tabii park ediyorlar. Arabaların altlarında kalıyor bazen. Bazen yağmur yağıyor. Logarlardan bir takım şeyler özellikle Küçükyalı'da oluyordu. Bizim mahallemizde de yine aynı şekilde bu harfiyat kamyonlarının tozundan, şimdi bitti tabii onların tozu, bıktık. Benim çocuğum astım hastası. Kendisi CİMER'e de yazdı. Belediye zabıtayı aradı. Yine hiçbir şey yapılamadı. Kamyonlar, harfiyat kamyonları üzerini brandayla örtmeleri lazım. Bunları özellikle büyük firmalar örtmüyor. Tabii bir yerlere güveniyorlar anladığım kadarıyla. Ama bazıları evimizden görüyoruz. Harfiyat kamyonun üstüne bir branda çekip öyle gidiyordu. Şimdi bu toz sorunu biraz azalsa da yine havalar kuru olduğu zaman da özellikle bu Tugay yolu, piyasaya giden yolun bölgesi, Özak Dragos, bu yol çamur içinde kalıyor. Daha sonra bu kuruyor ve toz olarak bizim evlerimize ve havayı da aynı zamanda pisletiyor. Pencerelerimizi inanın açamıyoruz. Bunlara benim bildiğim kadarıyla belediyenin bir ceza yazma veya ne bileyim ikaz etme yetkisi vardır. Artı bu Kır Sokak'ta kaldırımın üzerine, yani Tugay yolundan A101'in yanından girdikten itibaren yukarı doğru bütün arabalar kaldırıma park ediyor. Orada yan yan yürümek zorunda kalıyorsunuz. Yani aramızda engelliler var, yaşlılar var, çocuklar var. Bu bölgeye de araba çekilmemesini sağlayabilirsek memnun olurum. Teşekkür ediyorum söz hakkı verdiğiniz için.
Çok teşekkürler katkınız.
Söyleyeceklerimin hemen hemen hepsi söylendi.
Biraz da yakın tutabilir misiniz?
Özellikle bu yeşil alanın vagonlara kurban edilmemesini bir kez daha vurgulamak isterim. Tabii bir de hep sorun önümüze getiriyoruz ama teşekkür edilecek şeyleri de söylemek lazım. Ben her sabah bu parkta karanlıkta spora gidiyorum. Park çalışanları parkın zaman zaman kullananlar tarafından kirletilmesine rağmen fevkalade güzel çalışıyorlar. Bilginize arz ediyorum bu konuyu. Park çalışanlarından bir sakin olarak çok memnunum. Çok teşekkür ederim. Ve bu yeşil alanı, oradaki halı sahaları, tenis kortlarını Sayın Başkanım kaybetmeyelim. Bunlar bizim çok büyük değerimiz Cevizli Mahallesi olarak.
Bir diğer çok basit bir konu, pazarda zabıta denetiminin arttırılmasını talep ediyorum. Özellikle fiyat etiketi konulması. Bir de Sayın Başkan, bu toplantıda size defaten teşekkür edildi. Tabii bu toplantıyı düzenleyerek bu teşekkürü çok hak ediyorsunuz ama demokrasimiz nereden nereye gelmiş, dikkat çekmek istiyorum. Çok üzüldüm ben buna. Mustafa Kemal Atatürk'ün resimlerini görüyoruz halkın içinde. Benim çocukluğum Ankara'da geçti. İsmet İnönü'yü gördüm ben. Adnan Menderes'i gördüm. Halkın içindeki insanlardı. Ben çocukken bunları çok gördüm. Nereden nereye gelmişiz? Şimdi bir belediye başkanına burada teşekkür ediyoruz. Tabii ki başkanımız bu teşekkürleri fazlasıyla hak ediyor ama. Peki, teşekkürler, iyi akşamlar efendim.
Teşekkürler. Geldiğim yere göre Gazi Osman Paşa Belediyesi'nden geldim. Çok fazla da isim vermek istemiyorum ama gurur duyarak geldim. Temsil ettiğim ve temsil edilmesini istediğim ideolojik duygularımın burada hakim olduğunu gördüm. Dolayısıyla siz değerli yönetenlerimize, muhtarımıza, Sayın Ersin Köymen Hanımefendi'ye, başkanımıza ve yardımcılarına teşekkür ediyorum. Ama esas olan buradaki sakinler efendim, benim komşularım. Bizler sizleri getirdik, siz de bize sahip çıktınız, ne güzel bir toplantı yapmışsınız. İki konuya değiniyorum, sizin 2 dakikanızı kesinlikle geçmeyeceğim İsmet Bey. Bir, temizlik çok bahsedildi. Evet, en önemli konu. Ben AKP'li bir belediyenin yerine gittiğim zaman bazen bizden temiz olduğunu görüyorum, çok hayıflanıyorum efendim. Bizim de temiz olmamız lazım. Tabii ki bizim kirletmememiz esas, sizin de temizlemeniz esas. Ama vallahi temiz olan bir yere de bizim insanımız fazla da bir şey atmaz. Ne olur temizleyin. İki, efendim, emekli bir vatandaş olarak Tugay Yolu Caddesi ve Bağdat Caddesi üzerinde yürüyüşlerimi yapıyorum. Hava güzel olursa. Ve belediyeye kadar da geliyorum. Gördüğüm en kötü, en kötü şey o yolların üzerinde, kaldırımlarda arabalar nasıl üst üste park etmiş. Efendim Kadıköy sahilde, Kadıköy'de, Rıhtım Caddesi'nde milyonun üzerinde araç geçiyor. Niçin orada öyle bir park yok da benim sakini olduğum Maltepe'mde o araçlar oraya park ediyor? Geçenlerde gördüm zabıtalar bir şeyler yapıyordu. Aa dedim ne güzel müdahale var ama yok, bizim insanımız da dinlemiyor efendim. Yani sopayımızı elimize alacağız, nasıl yapacağız onu da bilmiyorum. Ne olur hem yollarımızın temizliğine örnek göstermeyeceğimiz belediyeler kadar, yani onlardan daha üstün bir şekilde yapın. Bir de yollarımızı kaldırımdan bizim yürüyebileceğimiz şekle getirin. Çok teşekkür ediyorum. Biz şu ana kadar olan yönetim şeklinden memnunuz. Daim olsun. Orhan
Benim bu yeşil alanla ilgili olarak daha doğrusu tramvay depo ve garajına alternatif olarak söyleyeceğim şeyler var. Onu iletmek istiyorum.
Şimdi Cengiz Aytmatov ve Orhan Gazi Parkı var. Aktif olarak kullanılmayan pasif durumda bir yeşil alan. Buranın değerlendirilmesi veya Tugay Yolu Caddesi, Bağdat Caddesi, Sanayiciler Caddesi arasında kalan metruk binaların da yer aldığı bir ada veya parsel var. Kavşaktan hemen çıkışta. Burası da bu maksatla değerlendirilebilir. Çaresiz kalınırsa biraz önce yöneticimizin de söylediği gibi Cumhuriyet Parkı ve uzanımı spor tesislerinin olduğu gibi muhafaza edilerek planlanan projenin yer altına alınarak uygulanması bizler için son derece önemli. Bu konuyla ilgili olarak Metro İstanbul Daire Başkanlığı'na kadar ulaştım. Fakat gerekli çalışmalar yapıldı. Daha ötesine bir şey yapamıyoruz diye bir cevap aldım. Bu proje sizlerin seçiminden önce Büyükşehir Belediyesi'nin lansmanıyla gündeme gelen bir proje. Eğer bunu sağlayabilirseniz biz bu bölgenin sakini olarak biraz önce ifade edildi bu parktan kullananları en basitinden özellikle bahardan itibaren ta kışa girinceye kadar gerek burası gerekse karşı taraftaki mahallenin çoluğu çocuğu burada. Yani hakikaten yeşilin yok denecek kadar az olduğu bir bölgede burası bizim için bir vaha. Lütfen burayı koruyalım. Buna özen gösterirseniz çok memnun olacağız. Teşekkürler.
Herkese merhabalar. Başkanım, belediye adına hoş geldiniz mahallemize. Tansel Caddesi sakinlerinden ismim Cahit Yılmaz. Tansel Caddesi'nin Talat Paşa Kavşağı'na kadar olan yolumuzu çift yönlü kullanıyorlar. Talat Paşa'dan Döner Caddesi'nden Orhan Gazi Caddesi'ne, pardon, Pil Yokuşu'na kadar olan bölge tek yönlü olarak kullanılıyor. Buranın tamamının tek yön olmasıyla ilgili bir gözlemlerimi arz etmek için size şey yaptım, iletiyorum. Çünkü öyle bir zaman oluyor ki pazar kurulduğu zaman oradan geçmek mümkün değil. Kaldırımlarda araçların park etmesiyle ilgili kaldırımları kullanamıyoruz zaten. İkinci bir arz etmem gereken olay, Onkoloji Hastanesi'nin çok yakında olması sebebiyle dolayı gelen hastalarımızın park sıkıntısı yaşadığından apartman önlerine park etme olasılıkları çok yüksek ve ediliyor. Bizler mesela kendi otoparkımızdan çıkmak için adam arayıp duruyoruz, bulamıyoruz. Bununla ilgili bir düzenleme yapılması mümkün müdür? Üçüncü bir ricam, Tansel Caddesi 35 numaranın önündeki kaldırım geniş bir alan. Biraz daha geniş bir potansiyeli var. Oraya kapalı bir çöp konteyneri konulması mümkün mü? Apartmanlar çoğalmaya başladı. O alanda bizim sadece 2 tane çöp konteyner yerimiz var. Yeterli gelmiyor artık, karşılamıyor. Ama hemen yan tarafımızda müsait olan bir alanımız var. Arkadaşlarımız gelince görebilecekler. 35 muhtarımız bilir, 35 numaralı alan da geniş. Zaten buralara genelde otoparklar halinde kullanılıyor. Yani oralara geniş olduğu için biz otoparkı vatandaşlarımız artık otopark gibi kullanıyor kaldırımları. Bununla ilgili bir serzenişimiz var. Üçüncüsü, çöp konteyneri bir cadde üzerinde sabah vakitli saatlerde alınıyor ama malumunuz hastane de çok yakın orada. Haliyle metal olduğundan dolayı araçların geliş saatlerinde yüksek bir ses çıkarmasından dolayı belirli bölgelerde bu tür itinayı gösterip plastik çöp konteynerinin konulması daha uygun olur mu diye düşünenlerdenim. Bunu arz etmek istedim. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Mahallesi'nde Yonca sitesinin yöneticisiyim. Başkanımla daha önce seçimden önce de konuştuğumuz üzere Ramazan abinin de söylediği gibi Yonca sitesini şu anda hani biz et derdinde değiliz, can derdindeyiz, öyle söyleyeyim. Emsalden dolayı bir kentsel dönüşüme siteyi kesinlikle sokamıyoruz. Sürekli problem yaşıyoruz ve 246 malik var, yaklaşık 900 kişi yaşıyor bu sitede de. Bununla ilgili diğer mahallelerde bir takım emsallerin yükseltilmesine dair söylentiler oldu, duyduk. Acaba bu konuda bize destek olabilirler mi? Diğer söyleyeceğim şeyleri aşağı yukarı bütün mahalleleri söyledi. En çok da biz Yonca sitesi olarak çevremizdeki gökdelenler yükselirken bize neden emsalde zorluk çıkarılıyor onu merak ediyoruz ve toz, toprak ve gürültüden çok şikayetçiyiz. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Diğer elleri, evet, arkadaki.
Ben yaklaşık 27 yıldan beri Cevizli Mahallesi'ndeyim, Maltepe'deyim. Çok yani bundan önceki yönetimler evet çok da iyi değildi. Şu anda gördüğüm kadarıyla çok güzel şey yapılıyor. Ama bizim çok büyük sorunumuz deminki söyleyen arkadaş gibi otopark. Engelli yoluna bir de yapıyorlar. Ayhan Sokak'ta oturuyorum. Ayhan Sokak'ın E5'in alt caddesine çıkan bir şey var. Engelli merdiven var. Oradan bebek arabasıyla 2-3 kere yuvarlanıyordum. Çünkü arabalar aşağılı yukarılı park ediyorlar. Ben sürekli polisi arıyorum. Polis geleceğiz diyorlar, gelmiyorlar. Yani bu sorunu hiçbir şekilde çözüm bulamadık. Sayın Başkanım,
10 kat, Kartal'a geçiyorsun 18 kat. Ben bunu çözemiyorum. Bizim günahımız mı, sevabımız mı, nedendir? Bunu hala çözmüş değilim. Belki de bu kadar insan bundan müstahaktir burada. O yüzden burada Maltepe'de oturan insanlara Kartal'daki haklarının verilmesini istiyorum. Teşekkür ediyorum hepinize buraya bizi topladığınız, bilgi verdiğiniz için. Bir de dediniz ya bize kapımız açık olacak herkese. İnşallah devamı böyle olur.
Mahallesi'nde Yonca sitesinin yöneticisiyim. Başkanımla daha önce seçimden önce de konuştuğumuz üzere Ramazan abinin de söylediği gibi Yonca sitesini şu anda hani biz et derdinde değiliz, can derdindeyiz, öyle söyleyeyim. Emsalden dolayı bir kentsel dönüşüme siteyi kesinlikle sokamıyoruz. Sürekli problem yaşıyoruz ve 246 mahallik var, yaklaşık 900 kişi yaşıyor bu sitede de. Bununla ilgili diğer mahallelerde bir takım emsallerin yükseltilmesine dair söylentiler oldu, duyduk. Acaba bu konuda bize destek olabilirler mi? Diğer söyleyeceğim şeyleri aşağı yukarı bütün mahallelerimiz söyledi. En çok da biz Yonca sitesi olarak çevremizdeki gökdelenler yükselirken bize neden emsalde zorluk çıkarılıyor onu merak ediyoruz ve toz, toprak ve gürültüden çok şikayetçiyiz. Teşekkür ederim.